İyi ki hemşireyim. Hemşirelik fedakarlık ister. Kimi zaman kimsesiz bir çocuğa anne olursun. Kimi zaman yalnız bırakılmış bir yaşlıya evlat. Eğer bu işi yapıyorsan her gün şükretmen gereken onlarca şey öğrenirsin. Mesai saatin bitip evine giderken bile geride bir yakınını bırakmış gibi merak edersin hastalarını. Onları her gün daha iyi görmek, birlikte çalıştığın ekibin ve senin sayende günden güne iyi olduklarını bilmek gurur verir. Giderken söyledikleri bir Allah razı olsun, başımızdan eksik olmayın duası alır bütün yorgunluğunu ve sen ancak böyle rahat uyursun gece uykunu. Hastalığımız boyunca bizlerle ilgilenip iyileşme sürecinde en büyük destekçimiz olurlar. Hiç kimse yoktur ki yaşamında hemşirenin becerikli eli vücuduna değmesin. Şefkat dolu gözleriyle gözlerine bakmasın. Tatlı diliyle endişesi giderilmesin.
Ee, Allah şifa versin. Senin için yapabileceğim başka bir şey var mı?
Sağ ol, Allah razı olsun. Daha ne yapacaksınız kızım? Allah hepinizden razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Hakkınızı helal edin.
Helali hoş olsun. Çok sağ olun. İyi ki hemşireyim. Sabrın ve merhametin önemini mesleğimle yaşıyorum.
Yaşamın her anındayım.
Hastalarıma empatiyle yaklaşıyorum.
Her alanda yedi yirmi dört çalışabilecek donanıma sahibim.
Hayata tutunmaya çalışan ve ellerimizin arasından kayıp giden canlar arasındayız.
Hayat ona ikinci şansı verdiğinde yanında olmayı seviyorum.
Yakışıklı, nasılsın? Bak sana bir sürprizim var. Yaratıcı olmayı seviyorum.
Teşekkür ederim.
Hastaların korktukları, üzüldükleri, mutlu oldukları anlarda yanında olmayı seviyorum.
Hemşire yüreğiyle hisseder, bilgi ve tecrübesiyle hayat verir.
Hizmetimizden memnunsun yani.
Oo. Daha geleli iki gün oldu. Bir hafta olsun. O zaman daha iyi
Biz de yani profesyonel hemşire olarak hepimiz e, bu mesleği yapmaktan gurur duyuyoruz zaten.
Ay, Ben de çok seviyorum.
Oğlum merhaba, nasılsın? Seni çok özledim. Gece gündüz demeden tüm özverimle ve emeğimle buradayım.
Tamam. Siz kendi yorumunuzu katmayın.
Hayata olan inancım ve insanlara olan sevgim ile sağlıklı yaşamın en büyük destekçisiyim.
İlk müdahalenin başındayım.
Mesleğimin kıymetini biliyor, mesleğimi bilimsel anlamda temsil etmeyi seviyorum.
Nasılsınız?
Bugün daha iyiyim, teşekkür ederim.
Çok şükür. İyi ki hemşireyim. Bizler hastanın gözlerine bakarak yüreklerine dokunan şifalı elleriz.
Hastanın sağlığını korumak ve geliştirmek benim işimdir.
Çalıştığım her anın bir yaşam için ne kadar değerli olduğunu biliyorum.
Yaşamın ritmini dinlemeyi seviyorum.
Gülümsetmeyi seviyorum.
Bursa Şehir Hastanesi'nin en yeni hemşiresiyim. Bu güçlü ekipte olmaktan çok mutluyum.
Motivasyonumuz yaşam ve insan. İnsanla çalışmaktan mutluyuz.
Bizler bazen anne,
bazen baba,
bazen kardeş,
bazen çocuğuz.
Çünkü, Çünkü biz hemşireyiz.
İnsanlıkla azmin buluştuğu,
fedakarlıkla sabrın kesiştiği,
bilgi ile tecrübenin birleştiği,
bu kutsal mesleği yapmaktan onur duyuyorum.
Teknolojik gelişmeleri takip etmeyi severim.
İyi ki hemşireyim. İnsanları yaşatmayı seviyorum.
İyi ki hemşireyim. Cerrahi ve insan hayatına dokunmayı seviyorum.
İyi ki hemşireyim.
Çünkü hemşireler sağlık sisteminin kalbidir.
İyi ki hemşireyim. Kendimi seviyorum, insanları seviyorum, hayatı seviyorum.
Mesleğimle gurur duyuyorum. Gücümü mesleğimden alıyorum. İyi ki hemşireyim.
Hemşireyiz çünkü gücümüzün farkındayız. İyi ki hemşireyiz.
Mesleğine her yönüyle kendini adayan, özveriyle çalışan tüm meslektaşlarımın Hemşireler Haftası'nı kutluyorum. İyi ki hemşireyim.
Onlar bizim iyi kimiz. Hemşireler Haftamız kutlu olsun.